Merhaba değerli ışık varlıklar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün reenkarnasyon, dualite ve birlikle ilgili aklıma gelenleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü gerek yalnız size hilallerde ve dolunaylarda meditasyon yaptırmadan önceki konuşma bölümünde ve canlı yayın konu olarak katıldığım programlarda nasıl kendimizi temizleyebiliriz, hangi yöntemler var, işe yarayan, benim için işe yaraması çok önemli çünkü. Tabii ki birçok artık günümüzde enerji teknikleri, uygulamalar, uyumlamalar, yararlanabileceğimiz çok güzel sistemler var. Hepimizin de enerjileri farklı. Herkes kendine en uygun yöntemi araştırıp bulup, rehberlikler alıp, iç sesini dinleyip ve o yöntemi uygulayan terapistler, uygulayıcılar, şifacılar arasında da yine kendine enerjisi en uygun kişiyi bulup yol alması hepimizin inşallah kısmetine, nasibine olur, oluyordur. Şunu fark ettim ki yayınlarda, normalde ben seanslarda, çalışmalarda işte geçmiş yaşamında şöyle bir deneyimin olduğu için onun bu hayatına yansıması böyle olabiliyor. Bunu temizleyelim şeklinde konuşuyorum ama tabii reenkarnasyona inanmayanlar da var. Dolayısıyla şunu fark ettim videolarda. Reenkarnasyona inananlar için şöyle şöyle, inanmayanlar için böyle böyle. Zaten biz birliği bulmaya çalışıyoruz tüm bu zıtlıklarla. Ben de burada ayrım yapıyorum, inananlar, <laughs> inanmayanlar diye. Bununla ilgili konuşmak istedim açıkçası. O zaman önce bir dualiteden bahsedelim. Gece, gündüz, kadın, erkek, genç, yaşlı, çocuk, ihtiyar, güzel, çirkin, doğru, yanlış, aydınlık, karanlık, iyi, kötü. Tüm bu dualitelerle, çünkü madde boyutunda, dünyada, dünyevi alemde, evet bu dualiteler zıtlıklarıyla, karşılıklarıyla bizim için. Çünkü ilahi boyutta ruhumuz ışık varlıkken tekamülde herhangi bir ilerleme kaydedemiyor. Tekamülde ilerleme kaydedebilmek için bedenleniyor. Ve burada da bir takım bizim sınav dediğimiz, kader dediğimiz, şans dediğimiz, şanssızlık dediğimiz deneyimlerden geçiyor. Geçebilsek keşke. Bazen o deneyimlerde takılı kalıyoruz.
Ve bu zıtlıklar, karşıtlıklar, dualite, ikilikler bu dünyevi boyuta mahsus. Ama biz tüm bu zıtlık, karşıtlık, dualite gibi algıladığımız, bize öyle sunulan bu tekamül sürecinde bunlara rağmen ve bunlarla birlikte biri bulmamız için bunlar var diye düşünüyorum. İnançlı da, inançsız da olsan, güzel de, çirkin de olsan, zengin de, fakir de olsan, evet hepimiz ışık varlıklarız ve burada ilişkiler, deneyimler, bizim sorun ve problem ve sıkıntı diye adlandırdığımız deneyimlerden geçerek, geçmeye çalışarak o deneyimi nasıl geçiriyoruz? Bu en önemli şey. Başımıza gelenden çok o başımıza gelen durumun bizde yarattığı düşünceler, duygular, fiziksel olarak tepkilerimiz, enerji ve eterik bedenlerimize yansımaları ve başımıza gelen olayın karşısında biz nasıl bir duruma düşüyoruz? Kurban psikolojisi mi? Ben zavallıyım, hep bütün talihsizlikler beni buluyor. İsyan mı? Buna karşı verdiğimiz tepki aslında bence, bunlar benim görüşlerim tabii, tekamülde önemli bir adım ileriye ya da yerinde sayma ya da geriye bile gitme. Tüm bu ikiliklere rağmen birliğe doğru gidiyoruz. Benim 20 yıl önce kendim için yaptırdığım bir dizimde savaşla ilgili, çünkü anneannemin de üvey babası Çanakkale Savaşı'nda, babamın babasının babası Çanakkale Savaşı'nda şehit olmuşlar. Ve orada benim aile dizimindeki temsilcim savaşa karşı çok sinirliydi, çok isyandaydı. Yıllardır da gerçekten Rahibe Tereza'ya sormuşlar. Biz yarın savaşa karşı bir yürüyüş yapacağız. Lütfen bize katılır mısınız? Hayır demiş, teşekkür ederim. Hiçbir şeye karşı bir aktivitede bulunmak istemiyorum. Ama barış için yürürseniz katılırım seve seve.
Savaşa karşı bu o dizimden sonra tabii o biraz yumuşadı ama sonuçta hala içimde var. Ve 2 sene önce bir regresyon seansı yaparken, seanstan önce son 3-4 gün, yani zaten genel olarak yıllardır hani çocukluğumdan beri, genç kızlığımdan beri niye hala silah üretiliyor? Neden hala savaşlar var? Artık doymadık mı yani bu savaşa? Japon doktor Emoto'nun sularla ilgili deneyleri var. Sulara güzel, olumlu cümleler söylendikten sonra dondurma işlemiyle o su kristalleri fotoğraflanıyor. Ya da olumsuz, kötü kelimeler, cümleler söylendikten sonra aynı işlem yapılıp sular, fotoğraflar çekiliyor. Ve bu su kristallerinin fotoğrafları var, kitapları var. Bazı görseller internette de ulaşabileceğimiz şekilde. İşte barış denilen su kristalinin görseli, 5 köşesi olan, ucu olan bir yıldız. Savaş denilen suyun kristalinin aldığı görüntü, bizim şu anda insan algımız ve boyutumuzla korkunç diyebileceğimiz bir görüntü. Dedim ki ya su bile anladı yani savaşın ve barışın arasındaki farkı. Biz insan oğlu ve insan kızı olarak hala savaşma gücü, savaşma isteği duyabiliyoruz. Bu duygular yine böyle bir hafta barış için daha neler yapılabilir? Tabii ki çok güzel toplu meditasyonlar yapılıyor ama bir de bir güç var yani silah üreterek para kazanan. Bunları böyle bir 3-4 gün yoğun düşündüğüm bir dönemde yine bir seans yaptık. Ya dedim ben gerçekten yani yukarıya sordum. Bu savaş ve barış olayı yani bunu kabul mü edelim? Hani bu hep böyle mi olacak? Sonra seansta gerçekten geçmiş yaşamında erkek kılığına girerek cepheye giden bir genç kız olarak yaşadığı bir hayata gittik regresyon seansında. Saçlarını kestirmiş, böyle kep takmış falan, tüfeği bilmem ne. O sırada seansta bana şu bilgi aktı yukarıdan. Ben içimden ya dedim işte yine savaş. Ben dedim 3-4 gündür savaş, savaş, barış soruyorum ve yine savaşla ilgili bir geçmiş yaşama gittik. Yukarıdan gelen bilgi şuydu. Daha savaşı hiç tatmamış, hiç deneyimlememiş ruhlar var.
Aa dedim, okey, tamam. Ben savaşa karşı savaşmayı artık gerçekten içimde bitiriyorum. O aile dizimiyle büyük bir temizlik oldu. İçimdeki o kırıntı ama duruyordu. O gün dedim ki tamam, okey, bu da bir deneyim, doğru. Peki teslim oluyorum o zaman. Ve şunu fark ettim. Ben de savaşla savaşıyorum. Senin içinde de bir savaş var Banu dedim o zaman. Yani sen de savaşıyorsun ve savaşın bitmesini <laughs> istiyorsun. Yani bu böyle savaşa hayır, bu da bir savaş. Okey dedim, özür dilerim. Tamam, kabuldeyim, <laughs> teslimiyetteyim. Deneyimler hepsi bizim ruhumuzun olgunlaşması, pişmesi için. Bizim sorunumuz, bizim olayları sorun haline getirmemiz, takılı kalmamız. O bana şöyle yapmıştı, o bana böyle demişti, o bana bunu istediğim halde yapmamıştı. Zihin orada takılıyor, duygulara iniyor. Duygular bir süre sonra reaksiyona giriyor. Üzüntü, sıkıntı, isyan, küsme, kurban bilinci, bir sürü farklı tepkiler var. Duygulardan da fiziksel bedene yansıyor. Hastalıklar, tıkanıklıklar. Oradan da auramıza yansıyor. Auramıza yansıyınca yine benzer enerjileri çekmeye başlıyoruz. Deneyimin, ben bundan geçtim. Evet. Yani buradaki soru şekli, ya bu benim neden başıma geliyor değil de bu neden benim başıma geliyor? Ben bundan ne ders çıkartmalıyım? Bana neyi anlatmak istiyor? Ben nerede, neyi, nasıl yapıyorum ki böyle bir olayın içine geldim? Bu bana bir şey söylemek istiyor çünkü. Şeklinde olmalı aslında. Ama biz tabii bir hayatta kalma mücadelesi veren, biz de savaşıyoruz aslında hayatta. Bu yanımızla hemen falan sinirlenebiliyoruz tabii ki. Ama insanız sonuçta, buradayız yani, evet. Önemli olan bunu fark etmek çok güzel bir şey öncelikle. İkinci adım kabul etmek. Sonra da temizlemeye, arındırmaya çalışmak. Şimdi dualiteye tekrar dönecek olursam, evet, savaş ve barış da bir dualite. Hepsini yaşıyoruz işte. Bir hayatta öyle, bir hayatta böyle. Şimdi artık bu reenkarnasyona inananlar, inanmayanlar diye ben de kendi kendime bu dualiteyi yaratmak istemiyorum. Şunu açıklamak istiyorum. Belki de reenkarnasyon yok. Yani ben olduğunu <laughs> biliyorum. Şöyle, çünkü 30-35 kişilik toplu çalışmalarda da aynı anda aynı yere herkes bir anda şaman ateşi başında ritüel yapan Afrikalıları gördük. Kimse birbiriyle konuşmadan niyet ediyoruz. Evet, şu kişinin bir şifalandırmamız gereken bir geçmiş yaşamına gidelim.
Aynı anda Atlantis'e bağlanıyor. 35 kişi birden nasıl aynı anda Atlantis'e bağlanıyor o kişi için? Nasıl aynı anda Afrika'nın bir kabilesine bağlanıyor? Aynı anda bir Orta Amerika'da bir Kızılderili kabilesindeyiz. Aynı anda bir Nazi kampındayız. Yani birimiz, ikimiz, beşimiz zihin yapsa, yani 35 kişi birden bunu yapamaz. Hiçbir konuşma olmadan aramızda. Şöyle bir durum da var. Yani ben Banu olarak evet sadece bir kere varım. Bu bakış açısıyla evet yukarıda bir, yani en yukarıda yüce yaratan, evrensel zeka, yaratıcı güç, Tanrı, Allah, Rab, yaratan ya da Big Bang, patlama, hayır öyle bir şey yok. Dünya öyle patladı ve oldu diyenler, ateistler, okey her neyse o. O da bir inanç. Yani o da Tanrı'nın olmadığına inanıyor. Onun inancı da o. Yani herkesin içinde inanç otomatikman var aslında. Ve o sonsuz ışık varlık ya da Big Bang'in patlamasıyla olan ışık ya da hiçlik, yokluk. Bundan ince ince böyle bağlarla ruhlar var, ruhlarımız. O ruh, yani uzun bir süre o ruh bedene giriyor. Beden deneyimlerden geçiyor, ölüyor. Ruh bedenden çıkınca tekrar ışık aleme gidiyor diye zannediyorduk. Ruh olduğu yerde duruyor. Buraya bedene yansıyor. Tabii ki içimizde bir ruhumuz var. O yansıma. Ben şu anda Banu olarak o ruhun bir hayatıyım. O ruhun daha birçok hayatları var. Reenkarnasyona inananlar. Evet ben şu olarak da yaşadım, öldüm. Sonra bu olarak da yaşadım, öldüm. Böyle böyle bir hayatımda Kızılderiliymişim, bir hayatımda savaşçıymışım. Böyle bir inanç. Ama o ruh, evet o hayatlarda yaşadı. Ama Banu olarak ben bir kere geliyorum. Aslında iki tarafta zıtmış gibi görünüyor ama aynı şeyi söylüyoruz. Aslında reenkarnasyon kelimesi yine bu anlamda yanlış. Çünkü o ruh aynı anda 5-6 yıl arayla, 15-20 yıl arayla farklı coğrafyalarda, yani o ruhun mesela ben 200 sene önceki bir geçmiş yaşamımı öğrendim. Ama şu an o ruhun, ne diyorum, reenkarne oldum. 200 sene önce şöyle yaşamışım. Şimdi Banu olarak reenkarne olmuşum. Böyle baktığımızda reenkarne kelimesi, yani tekrar bedenlenme kelimesi doğru. Ama şu bakımdan yanlış. O ruh aynı anda, yani benden 10 yaş genç bir tane daha bedenim var şu anda yaşıyor. O zaman reenkarne olmuyoruz. Çünkü aynı anda yaşayabiliyoruz. Dolayısıyla evet reenkarnasyon yok böyle bakarsan.
Ama şu var, yani kesinlikle yani ruh sadece bir bedende yaşıyor diyenler için ben şunu söylemek istiyorum. Ben buna inanmıyorum. Yani ruh farklı farklı bedenlerde, aynı anda, farklı zamanlarda yaşayabiliyor. Bunu çok canlı birçok çalışmada gördük, yaşadık. Tek başıma olsam zihin yaptım diyebilirim. Grup çalışmalarında da geldiği için bu bilgi. Buna inanıyorum. Yani hissediyorum çünkü onu yaşadım ben. Yani bir enerji, grupla enerji çalışması, aile dizimi gibi, karma dizimi gibi böyle bir çalışmaya katılmayan bir kişinin anlayabileceğini sanmıyorum. Bunu deneyimlemek gerekiyor gerçekten. Ama ruh bir tane orada ve sadece bir kere doğuyor, yaşıyor, ölüyor. Buna inanmıyorum ama buna inananlara saygı duyuyorum. Şunu söylemek istiyorum onlara, sizlere. Böyle bile olsa, belki de böyle biz yanlış zannediyoruz. Her şey olabilir. Belki hepsi var. Belki bazı ruh gerçekten <laughs> bir tane. Yani o var tabii ki, yani Ramta gibi bir bedenlenmede çözebildiyse durumu, evet, bir daha bedenlenmesine gerek kalmayabiliyor. Ama milyarlarca insan için diğer seçenek, yani bir kere de anlayamıyor, ikinci de isyan ediyor, üçüncü de zavallı zannediyor kendini, bilmem hep deneyimliyor falan. Eğer diyelim gerçekten o ruh bir kere bedenlendi, öldü ve yukarıda öyle duruyor. Tamam. Birbirimizle bağlantımız var. Yani burada bir bebek doğduğunda 0 kilometre doğmuyor. Daha annenin karnında 7 ay, 8 ay, 9 ay boyunca genetik olarak birçok şey ona geçiyor. Hamilelik boyunca yaşadıkları, içeride hissettikleri, algıladıkları, bilinçaltı sürekli kaydediyor. Doğduktan sonra büyürken, doğarken bile bilinçaltımız neler kaydediyor. Büyürken hala, yani bilinçaltı zaten hiç durmuyor da etkilenimleri, ama daha doğmadan önce, ay işte o daha sabi, saf, tertemiz bir enerjisi var. Tabii ki daha henüz kirlenmedi dünyada. Ama bağlantısız değiliz kesinlikle. Bir kere de bedenlense o ruh, başka ruhlarla milyonlarca yıldır yeryüzünde yaşanmış göçler, açlıklar, savaşlar, tecavüzler, hapisler, sürgünler, kölelikler, salgın hastalıklar, bunların etkisi var. Bazı diyor ki evet ben bir hayatımda bunu böyle yaşadım. Gerçekten o an hissediyor insan. Yani bütün grup olarak bireysel seansta bunu başka türlü o ana gidip İnsan gerçekten onu deneyimlemediyse şakır şakır hüngür hüngür ağlayamaz o sırada. Gerçekten canı yanan insanlar oluyor. Yani bir hayatında kırbaçlanmış bir köle çıkmıştı birinin hayatında. Bir grup karma dizimi yapmıştık. Ve karı koca gelmişlerdi. Ertesi gün eşi, hanım olan beni aradı. Dün akşam dedi eşim banyoda yıkanırken sırtında kırmızı kırmızı izler vardı dedi. Yani yorum sizin. Bir kere de gelsek etkileniyoruz ve birebir de gerçekten deneyimleniyor, yaşanıyor ve onların üzerimizde etkileri var. Sadece bir kere de bedenlensen var o etkiler. Bu kadar birbirimizden ayrı değiliz. Bir tane zeytin ağacı düşünelim. Kökleri var yerin altında, görmüyoruz. Belki bazen bir yüzeye de çıkan kökler olabiliyor. Çoğu yerin altında. Gövdesini düşünelim, dallarını düşünelim, yapraklarını düşünelim. Çiçek veriyor. 7 tane çiçekten sadece bir tane meyve veriyor. Biz de ona zeytin diyoruz. Mucizevi bitki, zeytinyağı. Zeytini düşünün, yapraklarını düşünün. Gövde, dallar, çiçekler, kısa bir süre görüyoruz. Hepsi birbirinden farklı. Ama hepsi bir. Hepsi o ağacın parçaları. Biz de farklılıklarımızla birin parçalarıyız. Ve hissediyoruz. Ağaçların birbirleriyle konuştukları, etkileşime geçtikleri ispat edildi. Otçul bir hayvan sürüsü, zürafa sürüsü yaklaşırken ormana ağaçlar tehlikedeyiz diye birbirine sinyaller gönderiyormuş. Etkileşemememiz mümkün değil. Dolayısıyla evet, inanmasan da reenkarnasyona, o ruh bir kere de bedenlense başka hayatların etkilerini hissediyor. Ve bu bütün hissettiklerimiz, algıladıklarımız, tabii ki bilinçaltı çok önemli. Freud'a, Jung'a buradan sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz ruhlarına. Ama bizim eterik bedenimiz de çok önemli. Esas karmik kayıtlar burada. Yani bu hayatında hiç daha başına gelmeyen, bilmediğin bir şeyden korkabiliyorsun. Bu nasıl oluyor? Deneyimlememişsin öyle bir şey. Tamam, başına bir şey gelir, korkarsın. Ya işte beni küçükken 4 yaşında köpekler korkuttu, korkuyorum. Bunu anlayabiliyoruz. Ama hiç öyle bir şey yaşamamış bir insan. Hayatında hiç görmediği halde fareden korkan. Hayatında hiç başına gelmediği halde depremden korkan. Kendin birebir yaşadın mı bunu? Yaşamadın. Etkileniyoruz. Nasıl şu anda da, hadi bırakalım geçmiş yaşamları, gelecek yaşamları.
Deprem yaşandı ve çoğumuzda var böyle bir şey. Etkileniyoruz, mümkün değil etkilenmemek. Yani bizim artık temizlenmemiz geçmişten mi geliyor, gelecekten mi geliyor, farklı boyutlardan mı geliyor? İster birebir sen bedenlenmiş ol, istersen bedenlenme. Bunları biz hissediyoruz, üzerimizde etkileri var. Bunlardan temizlenmek, arınmak lazım. Olay bu. Ve artık inananlar inanmayanlar diye de ayırmak istemiyorum bu reenkarnasyon konusunda. Bilmiyorum, belki bazı videolarda gerekir yine söylerim ama yani bu dualiteyi artık her şekilde, her dualiteyi, kadın ve erkek olsak da ayrı cinsiyetlerde içimizde hem eril hem dişil enerjimiz var. Herkesin içinde güzel ve çirkin yanları var. Herkesin içinde duygu olarak, yaşam tarzı olarak, bakış açısı olarak zengin ve fakir yanları var. Neye karşı cimrilik yapıyorum? Neye karşı cömertim? Kendime neye cimrilik yapıyorum? Kendime iyi davranmakta mı cimrilik yapıyorum? Kendime bu güzel enerji çalışmalarını hak görmeyerek mi cimrilik yapıyorum? Her şey içimizde var. Yani karşıda suçladığımız, kızdığımız, daha önceki bir videoda da bahsettim ama burada tekrar ikinci baskı olacak, özür dilerim. Ben dedi bu ayna meselesini anlamıyorum dedi. Yani cimrilikle, cömertlikle ilgili vermiştim orada da örneği. Ben kesinlikle cimri değilim ve bunu dedi birçok kişi de söylüyor. Hani cömert bir insanım, bunu biliyorum ve cimri insanlar beni rahatsız ediyor. Sen neye karşı cimrilik yapıyorsun? Kendine güzel vakit ayırmak için mi? Çalışmakta mı cimrisin? Öf, hep ben evde keşke miras yedi olsam, hep dinlensem, çalışmasam. Başkalarına sevgini gösterirken mi cimrisin? Çocuğuna sarılmıyor musun? Bu konuda mı cimrisin? Şefkat konusunda mı cimrisin? Aa, şimdi anladım dedi. Yani cimrilik ve para, biz bunu o şekilde birleştirmişiz. Şimdi anladım ayna ne demek. Yani illaki o kişi birebir bize işte iyi davranmıyor çocuğuna. Sen belki kendine iyi davranmıyorsun. Eğer bu bizi rahatsız ediyorsa bizim içimizde bir parçaya bu rezonansa geçti. O neyse o rahatsız eden şey. Hitler mi? Neye karşı acımasızsın ya? Kendine karşı mı? Başkasına mı? Hangi konuda bu kadar radikal, fanatiksin? Adam ari ırk yaratacaktı. Bir inancı vardı. Sen hangi konuda bu kadar kör bir şekilde gidiyorsun? Sana kimse demiyor. Hitler beni rahatsız ediyor. Ne yani, rahatsız etmesin mi kimse? Onu Hitler'in rahatsız etmediği bir kişi var mı yani falan. Olay o değil zaten.
Bu olay bizde ne yaratıyor? Biz içimizde bunu temizleyeceğiz. Yani onu yargılayarak, bunu yargılayarak, o öyle yapıyor, bu böyle yapıyor. Şimdi çocuğunu döven adamı yani alkışlayalım mı? Ya zaten öyle bir şey demiyoruz. Sen kime dövmek neden geliyor? Çaresizlikten, hiçbir şey yapamıyor artık yani böyle. O sinir çıkıyor. Sen ne karşısında kendini çaresiz hissediyorsun ve sağlıklı bir tepki vermiyorsun? Buna bakacaksın. Ne yani o çocuk çocuğunu dövüyor, rahatsız olmayayım mı? Bu nasıl bir ayna? Ben çocuğumu dövmüyorum ki bu bana ayna tutmuyor. Olay bu değil. Biraz daha bakış açımızı olabildiğince, baykuşlara hayranım mesela ya. Böyle kafalarını çevirebiliyorlar ya. O bize aslında diyor ki yani bakış açınızı değiştirin diyor. Baykuş bize böyle bir rehberlik yapıyor aslında. Evet, birazcık çenem düşmüş olabilir. Yani ikilik yok, birlik var. Böyle bir şiir vardı biz ilkokul 4'teyken din dersi kitabında. Yani ben ilkokul 4'teyken 80, 81 dönemi o yaz. Darbe mesela, şimdi 80 deyince darbe geldi. Sen neye karşı ayaklanıyorsun? Senin içindeki duygular neye ayaklanıyor ve bu ayaklanmayı sen nasıl bastırıyorsun? Oturup, yani kendi kendimizle de konuşmalıyız. Evet. Orada bir din kitabında dersimizde 4. sınıfta ikilik yok, birlik var, yalnız bunda dirlik var, yalnız bundadır ferah, la ilahe illallah diye bir şiir vardı. Tabii o zaman biz onu ezber, ben zaten çabuk ezberlerim hemen. Ben onu şimdi anlıyorum. Mesela 4. sınıfta kaç yaşında oluyoruz? 10 yaşında oluyoruz. 10 yaşında ezberlediğimiz o şiiri, ikilik yok, birlik var, yalnız bunda dirlik var, yalnız bundadır ferah, la ilahe illallah. Evet, bu tabii İslami bir bakış açısı ama aslında doğru, yani ikilik yok, birlik var. Tüm bu zıtlıklara, karşıtlıklara, bizi rahatsız eden, bizi zorlayan, sinirlendiren, üzen her şeye karşı içimize bakıp temizleyip çalışacağız. Tekamül çok basit ama kolay değil. Basit bir şey yani kimsenin sınırlarını aşmayacaksın. Kendi merkezinde kalacaksın. Tepki göstermeyeceksin, kınamayacaksın. Etik olacaksın. Basit bir şey ya, herkes uygulayabilir ama onu yapabilmek zor işte yani. Hani zor diye de şartlamayalım ama bu da bir gerçek yani, hemen şak diye aydınlanılmıyor. İnşallah hepimiz kolaylıkla, farkındalıkla, bilinçle arınıp, temizlenip, böyle hiçlikle, nötr, pür, pür pak bir şekilde Sufilerin var. Tam kelimesi kelimesine doğru söyleyemeyebilirim ama hani o kapıdan işte o bir mertebenle, bir ne bileyim kral tacınla ya da sarığınla ya da üniformanla geçemezsin. Yani oradan sadece hiç olursan, o hiç olabilmek için de bir sürü şeylerden geçiyoruz. Geçebilmek çok güzel. Zihin bedenle ilgili biraz daha ayrıntılı bir video yapmak istiyorum. İzliyorsanız bilmiyorum, yani bir şeyler yazın alta, ben de izliyor musunuz, izlemiyor musunuz anlayayım. Çünkü yani izlenme sayısı görsem de belki tıklıyor ve kapatıyor birisi, bilmiyorum ki. Yani izliyorsanız, beğeniyorsanız yapayım. Boşu boşuna kendi kendime konuşmayayım. Ben evde de konuşurum. <laughs> Okey, peki şimdilik bu kadar olsun o zaman. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize nasıl istiyorsanız öyle bakın.